Büyük düşünürümüz diyordu ya, yayılmaktır Türk soyunun tuğrası, böyle diyor Oğuz Han'ın yasası. Hazreti Yusuf'u kuyuda, Hazreti İbrahim'i ateşte, Hazreti Yunus'u balığın karnında, Efendimiz'i mağarada, darda bırakmayan Allah'ın bizi de zora bırakmayacağını iman ettik. Karanlık gecelere ışık olmak için, kararan kalplere nur olmak için, katran emellere sur olmak için 50 yıldır mücadele ettik. 50 yıl duadır, duruştur, dirayettir. 50 yıl ömürdür, onurdur, olgunluktur. 50 yıl akıldır, şuurdur, sabırdır. 50 yıl mağduriyettir, mahkumiyettir, şehadettir. 50 yıl çabaları çalışmadır, emektir. 50 yıl vatan sevgisinin kefili, millete mensubiyetin kazancı, devlete muhabbetin kavlidir. Millet sevgimize karşılık beklemedik. Çünkü tefeci değildik. Çünkü sevgilerin en güzelini karşılıksız bilirdik. Hak, hukuk, adalet dedik. Yüzyıla sözleşme yaptık. Sen doğmana bak güzel gün diyerek Türkiye'nin varoluşuna aşkla bağlandık. Kimi zaman görülmedik, kimi zaman gösterilmedik, kimi zaman da görmezden gelindik. Haklıydık, duyulsun diledik, hakkımızın teslimiyetini bekledik. Hakkımızı alacağımız günleri besmeleyle düşledik. Haksızlarla boğuştuk, hiç yılmadık. İftiralarla boğaz boğaza geldik, hiç yıkılmadık. Kara kampanyalarla kıran kırana çalıştık, hiç yorulmadık. Sonu gelmez tahriklerle, tükenmeyen komplolarla, sınırsız kumpaslarla yolumuzu kesmek istediler. Yeni bir yol açtık. Bu yolu 9 ışık diye adlandırdık ve yine de yolumuza devam ettik. İhanete uğradık, inmedik. Hançer yedik, düşmedik. Şehit olduk, ölmedik. Şahit olduk, ah etmedik. Vah demedik, öf kelimesini aklımızdan bile geçirmedik.
İyi gün dostlarının kötü günlerde kaybolduğunu ibretle gördük. Velakin üzüntümüzü göstermedik. Yumruklarımızı sıktık, bu da geçer dedik. Sabrettik, öfkemizi yüreklerimizin mahzenine kilitledik. 50 yıl önce tembelliği yeneceğiz dedik, meskeneti yeneceğiz dedik, yokluğu yeneceğiz dedik, sefaleti yeneceğiz dedik, geriliği yeneceğiz dedik, karanlığı yeneceğiz dedik, adaletsizliği yeneceğiz dedik. Aynı sözdeyiz, aynı karardayız. Vazgeçilmez yeminle Türk milletinin hizmetindeyiz.
Aklımızda hep Türkiye, gönlümüzde Türk milleti. Milliyetçi Hareket Partisi 50 yaşında. Bir ülkünün peşinde 50 yıl.